Merhaba Oran Analiz TV ailesi, yeni yepyeni bir videoyla birlikteyiz arkadaşlar. Şimdi buraya atlamadan önce beni dinleyin. İyi haberlerim var. Ondan sonra zaten 3 dakikalık, 4 dakikalık bir video. Bu videoyu neden oluşturduk? Bu videoyu sizlere ulaşabilmek, sizlerin bizimle birlikte analiz edebilmeniz için bir sistem kuruyoruz arkadaşlar. Yoruma analiz edilmesini istediğiniz oranları yazıyorsunuz arkadaşlar. Bizler de analiz ediyoruz. Öncelikle biliyorsunuz ki Oran Analiz TV yazıp Play Store'dan uygulamamızı indirebilirsiniz. Uygulamamızda yeni bölümler var arkadaşlar. Ayrıca anlatacağım şeyi iyi dinleyin. Telegram'da biliyorsunuz açıklama kısmında Telegram grubumuz var. Tıklayarak bu gruba girebilir. Bu gruptan da bize ulaşabilirsiniz. iOS kullanıcıları için yeni bir bölüm oluşturduk arkadaşlar. iOS uygulamasını yapmıyoruz. iOS kullanıcılarını buraya davet ediyoruz. Gruba girdiğinizde Telegram grubuna tüm bilgileri alabilirsiniz. Ayrıyeten Excel alamayan arkadaşlar için aylık bir kupon grubu oluşturduk arkadaşlar. Bu grupta neler yapıyoruz onu hemen göstereyim size. Mesela listeler hazırlıyoruz. Diyelim ki bu dünün listesiydi değil mi? Dünün listesi, evet. Yani 10. Evet. Dünün listesi arkadaşlar. Listemiz buydu dün. Gayet başarılıydı. Bunda kombinasyonlar yapmıştık. Bunu da uygulamada ilk yarı 0-5 gol üstü olarak vermiştim. Zaten uygulamada bu maçın olduğu kuponumuz kazandı arkadaşlar. Kazanan arkadaşlarımızı da tebrik ediyorum. Excel Premium'da neler yapıyoruz? Gece NBA'de bu arada NBA'de de sanırım bir kombinimiz geldi, bir kombinimiz gelmedi arkadaşlar. Bu da NBA analizlerimizde. Excel Premium o yeni açtığımız grupta ne yapıyoruz arkadaşlar? Biliyorsunuz bizde saklı gizli yok. Biz öyle hani ekranı küçültelim, şöyle yapalım, böyle yapalım tarzı şeylerle hareket etmiyoruz. Kaybeden kuponumuzu göstereyim size önce. Bu dün gece kaybetti arkadaşlar. 45+2'de Kali maalesef ki gol yedi. Yani %100 gelen bir kuponumuzdu bu. Çok umutluyduk. Bunu Excel Premium'da verdik arkadaşlar. Kazanan kuponlarımız da bu şekildeydi kombinlerimiz. Bunları da görün istedim. Bunlar da Excel Premium'du. Bu yüzden Excel grubu oluşturduk arkadaşlar. Excel alamayanlar ya da analiz edemeyenler bu kuponlarla kazanmaya bizimle devam edecek. Bekleyen kuponumuz var. Onları açmıyorum tabii ki. Onlara Excel gruplarına verildi şu anda. Ancak mesela kazanan kaybedene bastığımda kısa bir süredir buradayım arkadaşlar. <clears throat> Buradan kazanmaya devam ediyorum. Kaybeden kuponum bir tane. Kazanan, gerçi burada yazıyormuş. Burayı tam bilmiyorum. Kazandığım olarak yazıyor arkadaşlar. Ben biliyorsunuz nakit tutmam buralarda. Çekiyorum, yatırıyorum, çekiyorum, yatırıyorum. Bekleyen kazanan iki tane de bekleyen kuponum var arkadaşlar. Hem şeyde de Nesine'de de var arkadaşlar. Nesine'de de aynen yoluma devam ediyorum. Uygulamada verdiğim kuponları biliyorsunuz ki söylediğim gibi oynuyorum. <clears throat> Kanalımıza abone olmayı ve yeni Excel'imizle tanışmayı unutmayın arkadaşlar. Excel'imizde dilimleyicileri kaldırdık arkadaşlar. Kaldırdık derken yeni sistemimize geçtik. Sorgula ve analiz et arkadaşlar. <clears throat> Şimdi burada oranlara girdikten sonra bu kısımda tüm bilgileri veriyor arkadaşlar. O yüzden şimdi bu şekilde çalışacağız artık. Yoruma mutlaka analiz edilmesi istediğiniz şeyleri yazın. Ben de bu şekilde mesela diyelim ki bana sordunuz. Abi ben takip ettim. Maç sonucu oranı 1.20. İşte maç sonucu ikisi 7.25 olan maçlar ne geliyor? Ben de size bu şekilde sistemi sunayım arkadaşlar. Böyle bir çalışma yapmayı düşünüyoruz. Eğer beğeniyorsanız videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Videolarımı söylediğim gibi çok uzun tutmayacağım. Gördüğünüz gibi her gün bu şekilde çalışıyoruz arkadaşlar. Gece kuponları. Bu gece kuponumuz... Ha evet, bu gelen gece kuponumuz dünkü arkadaşlar. Şimdilik bol şans. Uygulamayı indirmeyi unutmayın. 3-4 gündür standart tahminlerin hepsi geliyor. Ücretsiz tahminler de veriyoruz. Bugün vermedik sadece. Eksilen maçlar var. Başka söyleyecek bir şey yok. Bana ulaşmak isteyen herkes Instagram'ımızdan, Telegram'ımızdan, istediği yerden ulaşabilir. Abuk subuk yorumlara gerek yok. Biz buradayız. Biz gerçeğiz arkadaşlar. Bu işi doğru, düzgün, dürüst yapan tek kişi bizizdir büyük ihtimalle Türkiye'de. Çünkü ya dolandırılıyorlar ya bilmem ne. Bizde öyle yorumlar var ki gördüğünüz gibi tıkır tıkır çalışıyoruz arkadaşlar. Gece sabah 5'te yazan arkadaşlarımız bile bizden cevap alıyor. Şimdilik bol şans. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.